Arkadaşlar size kaç gündür video gönderemiyorum. Çünkü çok işim vardı. Ondan gönderemediğim için de yani şu anda bakın kaç Kasım? sekiz Kasım. İki gün sonra zaten şey oluyor, tatil oluyor. O yüzden ay iki gün sonra zaten bayram var. Yani o gün video atabilir miyim bilmiyorum. Atamaya da bilirim. O yüzden hmm, sizden özür diliyorum çünkü çok fazla gündür video çekemiyorum ben. Hmm, nedenini ben de bilmiyorum. Niye böyle fotoğraf koyduğumu da bilmiyorum. Neyse. Şimdi hmm, neydi o? P K X'de yağmurda çekildiğim fotoğrafları puanlayacağız. Hadi geçelim. <clears throat> Şimdi bu daha çok hmm, böyle hmm, yağmura bakıyormuş gibi gözüküyor. Ondan ben buna on üzerinden dokuz veriyorum. Şimdi bu da almam düş, uzman düştü, kestim dediği yer var ya. O yerine benziyor. Ben o dansı çok seviyorum. Ondan dolayı buna on üzerinden on veriyorum. Şimdi bu da daha çok ıı, yağmura bakıyor ya. Ben pek beğenmedim kıyafetini filan. Ondan on üzerinden beş veriyorum. Şimdi bunu pek beğenmedim. Böyle bay bay aşkım gibi el sallıyor gibi gözüküyor. Ondan pek beğenmedim. on üzerinden yedi ya da altı veriyorum ama bence çok kıyamadım. yedi veriyorum. Yine ses başladı. Bu da görüşürüz ben gidiyorum diye seslenen gibi. Tatlı, güzel, beğendim. on üzerinden dokuz veya sekiz veriyorum. Birazcık fazla yapmışım. Bir de arkadaki yağmur koyu gözüktüğü için pek güzel durmamış. Şimdi bu fotoğrafı neden mi yamuk çektim? Çünkü bir tane yanında kız vardı. Geliyordu, yanıma geliyordu, dibime geliyordu. Fotoğrafta çıkmasını istemiyordum. Ve ondan yamuk çıkmış fotoğraf. Ondan on üzerinden altı veriyorum. Yamuk çıktığı için o da ve kötü durmuş. Beğenmedim. Şimdi bunu beğendim. Böyle hani düğünlerde oynanır ya, çıkdım bıgıdım böyle oynanır ya. Onun işte benzer bir şekilde oynuyor. Ondan on üzerinden dokuz vereceğim. Gayet güzel kombini de yapmışım. Beğendim ben.
İşte şapkası da aynı. Şimdi bu sonuncusu kıyafeti, ayakkabısı yani terliği ve altı çok güzel olmuş. Sarı böyle böyle mesela böyle ağzımıza koyup öksürürüz ya şöyle. <coughs> Onu yaparak ona benziyor. Ona ben beğendim. on üzerinden buna da on veriyorum. Gayet güzel. Sarı rengini de seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Uzun zamandır video atmadığım için de bana kızdıysanız çok özür dilerim.
얼마나 기다렸던 날 드디어 feeling so right. 또 한 번 더 I need to know you want some more. New hair, new tee, new jeans, you and me. New hair, new tee, new jeans, you and me. New hair, new tee, new jeans, you and me. New hair, new tee, new jeans, you and me.